Herkese merhabalar. Benim adım DJ Mert Hakan ve evet, Evidea sponsorluğunda yeni bir podcast serisinin en yenisinde beraberiz. Evim İçin podcastine hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok özel ve çok önemli bir konuğumuz var. Sevgili Mine burada. Mine Erkan, görsel tasarım, mağazacılık konusunda uzman. Hoş geldin.
Hoş bulduk Mert Hakan.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Şimdi sen bildiğim kadarıyla Mimar Sinan'da bu işin eğitimini aldın. Biraz seni ve yaptığın işi tanıyalım mı eğitimleriyle beraber?
Evet, doğru. Mimar Sinan'da sahne dekor kostüm tasarımı okudum. Aslında sonrasında bizim bölümden mezun olanlar genelde tiyatrolarda, televizyon, sinema ve dizilerde sanat yönetmenliği yaparak ve sahne tasarımı ve kostüm tasarımı yaparak yapıyorlar genelde. Fakat ben o alanda çalışmak istemedim ve bir şekilde görsel mağazacılık işine başladım. Mezun olduğumdan beri görsel mağazacılık işi yapıyorum ve bu zamana kadar tam 28 yıldır bu işi yapmaktayım.
Peki o okuldaki eğitim yetti mi yoksa ekstra eğitimler aldın mı bu mağazadaki görsel tasarım işi için?
Evet, yetmedi. Biz daha sanatsal bakış açısıyla bir eğitim almıştık.
Hı hı.
Bayağı sanatsal bir eğitim aldık. Mimar Sinan'ın zaten bu anlamda ünlüdür. Çok da severek okudum gerçekten. Fakat eksik olan taraf birazcık saha tarafıydı. Daha doğrusu mağazacılıktaki o alışveriş bilimi denilen insanların alışveriş yapma sebepleri, psikolojileri, tabii bununla birlikte işte maliyette hani o şey ekonomik olan kısım eksikti.
Hı hı.
O kısımları sonradan eğitimlerle tamamladım.
O zaman sana bomba soruyu soruyorum. Bu işi iç mimarlar mı iyi yapar yoksa tam tersine sizin yaptığınız gibi sizin eğitiminizi alan güzel sanatlar mezunları mı yapar?
Aslında şöyle bir şey, maalesef Türkiye'de bu işin üniversite düzeyinde bir eğitim yok.
Hı.
Yani evet iç mimarlar yapar ama neredeyse şeyle benzer yapar, bizim sahne tasarım mezunlarıyla benzer yapar.
Hı hı.
Burada bu görsel mağazacılık eğitimini alırsa, böyle 3-4 aylık bir eğitimi alıp tamamlarsa bakış açısı tamamen değişir ve çok daha verimli yapar bu işi.
Hı hı.
Yani ikisi de yapar aslında cevabım.
Peki bu işin duayenleri kimler? Bu trendleri kimler belirliyor dünya çapında ve ülkemiz ne durumda bu anlamda?
Trendleri aslında büyük mağazacılıklar belirliyor. Bu mesela işte isim verebiliyoruz değil mi? Mesela Louis Vuitton çok önemli bu konuda. Tabii şöyle bakmak lazım. Vitrin tasarımı ve görsel mağazacılık biraz ikiye ayrılan bir sektör. Vitrin tasarımı, mesela Louis Vuitton'un vitrinlerine bakarsınız böyle harikadır, çok etkileyicidir. Ama mesela bir Zara'ya, Mango'ya girersiniz. Orada da çok güzel bir düzenleme görürsünüz. Alışveriş odaklıdır orası da. Onlar da o konuda uzmanlar, iyiler yani. Aslında iki alanda uzmanlar saymak lazım.
Hı hı.
Bir böyle şov yapan, tasarım yapan büyük oyuncular diyeyim bu sektördeki, ki bizde de var bunu çok güzel yapanlar.
Evet.
Bir de mağaza iç düzenlemesi ve alışveriş odaklı yerleşim yapanlar.
Peki Mine, sen alışveriş seçeneğinde online mı çok seviyorsun yoksa böyle dokunarak mağaza mağaza gezerek alışverişi mi seviyorsun şahsen?
İkisini de yapıyorum, ikisini de seviyorum ama tabii ki fiziki mağazacılığı, ya onun yeri bence başka ve dolmayacak diye düşünüyorum. Devam edecek hep.
Evet. Bu şimdi alışveriş olayı bizi rahatlatıyor. Bir rahatlama, böyle bir ferahlama hissi veriyor. Böyle bir paralardan, fazlalıklardan böyle kurtulmuş gibi hissediyoruz ya.
Evet.
Psikolojik ben bizi rahatlatıyor. Bunun püf noktası ne? Bizi buraya çeken.
Evet. Şimdi şöyle bir şey. Evet, alışveriş rahatlatıyor insanı gerçekten. Fiziki alışveriş daha rahatlatıyor. Çünkü şöyle bir şey.
Hı hı.
Şimdi fiziki alışveriş dediğimizde bir mağazaya gidiyoruz ve mağazanın bir çatısı var, duvarları var, yeri, zemini var. Ve burada işte evet beş duyumuza hitap eden bir sürü unsur var.
Müziği var.
Ve bunlar aslında insanı psikolojik olarak da rahatlatıyor, iyi hissettiriyor.
Hı hı.
Mesela kokusu var. Tabii iyi deneyimler sunuyorsa mağaza. Bir de bunun diğer tarafında eğer en ufak bir kötü deneyimde de müşteri bir anda alışverişten vazgeçebilir.
Evet. Evet.
O yüzden işte burada görsel mağazacılığın sırrı ortaya çıkıyor. <laughs>
Aynen. Senin deyiminle bir gülümseten fikirler, gülümseten tasarımlar var. Bu işin püf noktası nedir?
Bence duyguya hitap etmesi gerekiyor. Yani duyulara hitap etmesi gerekiyor bir. Bir duygu yaratması gerekiyor. İnsanın kalbine dokunması gerekiyor.
Evet.
Gülümsetmesi, bir espri yaratması gerekiyor. Bir de ben şahsen şundan çok hoşlanıyorum artık. İyi fikirler bence daha böyle çevreci malzemelerle yapılan ya da hiç beklemediğiniz malzemelerle yapılan dekorlar diyeyim.
Hmm.
Çok küçük bir, evet gibi bir örnek verebilir miyim burada?
Karbon ayak izi düşük olan diyelim. Tabii.
Aslında böyle çevreci bir malzeme değil ama çok basit bir fikir var. Mesela Anthropologie diye benim takip ettiğim bir Amerikan firması var, mağazacılık. Şöyle bir vitrin yapmıştı. Eski bir vitrin ama ben bunu hep öğrencilerime de gösteriyorum o resmi. Köpek teması yapmış. Köpek gezdirme teması. Hani balonlar vardı böyle sosis gibi. Pembe böyle sosis bir balonu almış, köpek yapmış ondan. Bilirsiniz hani sihirbazlar falan yapar.
Evet.
Biz de yapabiliriz, o kadar şey değil. Bir sürü köpekler yapmış diyelim ki 10-15 tane. Onları da pembe ip bağlamış ve bir manken onları gezdiriyor gibi. Yani müthiş düşük maliyet ama çok tatlı bir fikir.
Hmm. Evet.
O kadar güzel bir vitrin çıkmış ki mesela bu beni gülümseten bir vitrindi.
Süper. Peki şimdi dünyada ev dekorasyon stilleri var. Birbirinden farklı ve Bu anlamda bu stiller tüm dünyada nereye doğru gidiyor? Bizi nereye çekiyor? Yeni trendler neler?
Evet, şimdi yeni trendler deyince uzun bir süredir birazcık da mecburiyet olarak sürdürülebilirlik, geri dönüşüm, atıkların değerlendirilmesiyle oluşan malzemeler çok önemli.
Evet.
Bu her sektörde var zaten. Tabii ki bu ev dekorasyonunda da bunu göreceğiz, sıklıkla göreceğiz. Ve her stilde bu tür unsurlar olacak. Ama stil stil bakarsak mesela birkaç stil söyleyebilirim. Gelecekte göreceğimiz, şimdiden de başlamış olan. Mesela bir tanesi Japandi denilen bir stil var. Bu İskandinav ahşabının Japon minimalizmiyle birleştiği böyle çok tatlı, rahatlatan, keyifli ev.
Evet.
Minimal bir dekor aslında. Dekorlar diyeyim. Onun dışında mesela biyofilya diye, biyofilik tasarımlar diye geçen böyle doğanın evin içine davet edildiği diyeyim. Doğal malzemelerle yapılan yeşilin hani böyle güzel, temiz havalı doğanın kullanıldığı dekorlar var.
Hı hı.
Onlar olacak. Onun dışında bir de şey görülüyor. Benim şimdi okuduğum, araştırdığım yerlerde özellikle Amerika'da ikinci el mobilya satışı çok, özellikle online ikinci el mobilya satışı çok yükselmiş. Ve şöyle deniyormuş, yani gelecekte bu da bir trend oluşturabilir. Yani bu da o zaman ne oluyor? Retro ve vintage oluyor. Yani ikinci el bir malzemeyi alıp yenileyip kullanıyorsunuz gibi.
Evet. Şahsen ben onu tercih etmezdim yenisi varken.
Ben de etmem ama bu da işte sürdürülebilirlik için insanlar bu bilince doğru gidiyor.
Evet. Doğru. Peki çok sık misafir ağırlıyor musun evinde? Sever misin misafir?
Severim, evet.
Senin evine geldiklerinde dekorasyon anlamında ilk ne dikkatlerini çekiyor bu ilk gelen misafirlerin evde?
İlk gelenler aslında dekorasyonu beğeniyorlar genelde, modern.
Niye şaşırıyorlar mesela?
Ya en çok ruh haline şaşırıyorlar. Çünkü ben birazcık atmosfer oluşturuyorum. Bu herhalde mesleki şeyden dolayı.
O zaman renkler de senin için önemli.
Hem renkler hem koku, bir de ışığı çok kullanırım.
Aa, evet.
Daha doğrusu ışığı çok az kullanırım. <laughs> Biraz loş olduğu için hem bir atmosfer yaratıyorum.
Büyük, büyük ihtimalle yerden aydınlatmadı diye tahmin ediyorum.
Zaten tavanlarımdaki aydınlatmalar kapalı.
Evet.
Çoğunlukla lokal aydınlatmalar. Bir de koku unsurunu çok kullanıyorum.
Hı hı.
Difüzör kullanıyorum mesela, hava nemlendirici. Yani orada bir duyulara hitap ettiğim için ilk olarak böyle bir hoşlarına gidiyor insanların girdiklerinde.
Sen kendi evinde en çok nerede vakit geçiriyorsun peki?
Mutfakta.
Mutfakta.
<laughs> Evet.
Neden?
Yemek yapmayı seviyorum herhalde ondan.
En çok hangi mutfak aletini kullanmayı seviyorsun? En yoğun kullandığın hangisi ya da?
Kesme tahtasıdır herhalde. <laughs> Hep yakınlarımda kesme tahtası.
Bir tane alet olsan, bir mutfak aleti olsan hangisi olurdun peki?
Düşünüyorum.
Yeniden dünyaya gelsen, bir tanesini seçsen.
Bir tane çok zor soru.
Şeyi de çok seviyorum, bu havuç şey yapan aletin adını bilmiyorum ama
Katı meyve sıkacağı değil, değil mi?
yok yok değil. Tamamen küçük bir el aleti. Rende gibi bir alet ama böyle ince, havucu falan böyle soyabildiğiniz ince bir alet.
Evet. Bu ev alışverişini kendin mi yapıyorsun peki?
Evet, kendim yapıyorum.
Böyle sürekli aldığın, kendini almaktan alıkoyamadığın bir şeyler var mı evinde?
Tabii atmosfer yaratan şeyler. Yani mesela koku benim için önemli. İşte banyolarımda, banyodaki koku.
Mumlu kokuları falan sever misin?
Evet, mumu seviyorum ama son zamanlarda mum yerine bu difüzörleri kullanmaya başladım.
Hı hı.
Çünkü biraz aromaterapi de ilgimi çekiyor ve doğal olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü onları soluyoruz.
Hı hı.
Doğal yağlarla difüzörlerde mesela yağ almayı seviyorum. Herhalde en çok yağ alıyorumdur diye düşünüyorum. Aromaterapik yağlar.
Evet. Şimdi pandemiyle beraber artık evdeki geçirdiğimiz vakit arttı. Ev sanki böyle yarı anlamda bir ofis haline dönüştü ve dolayısıyla yeni yeni gereksinimler ortaya çıktı. Neler bunlar sence?
Her şeyden önce insanlar evlerinde çalıştığı için ve evde çocuklar da varsa mesela bir defa bir bölücülere ihtiyaç çıktı. Evi separe etmek ve belki bir mekanda birkaç mekan, çalışma mekanı oluşturabilmek. Bu sebeple böyle enteresan şeyler var aslında, tasarımlar var.
Senin de var mı öyle tasarımları?
Keşke olsa, mobilya tasarımı yapmıyorum maalesef. Çok isterdim aslında ama takip ediyorum, yakından takip ediyorum. Mesela koleksiyonun Faruk Malhan'ın güzel bir tasarımı var.
Hı hı.
Evin içine böyle kuruyorsunuz, böyle bir ofis gibi ve ses yalıtımı yapan kumaştan şeyleri var, duvarları var. İçine girip çalışıyorsunuz.
Harika.
Bir de bir kadın tasarımcının bir ürünü var. İsmi de kapsül koleksiyonu olması lazım. Sizi böyle sarıp sarmalayan bir koltuk düşünün. Onun önüne bilgisayarınızı koyuyorsunuz ve eğer kulaklığınızı da takarsanız tamamen yanınızda birileri bile olsa siz izolesiniz, ofiste gibisiniz.
O yüzden kapsül galiba adı.
Evet, adı o yüzden kapsül sanırım.
Peki teknolojiyle aran nasıl?
İyi, orta halli diyebilirim. İyi sayılabilir.
Gelecekte bu ev teknolojileri nereye doğru evrilecek?
Akıllı evler olacak diye düşünüyorum. Yalnız şöyle şeyler, mesela benim okuduğum, belki de ilgi duyduğum şeyler olduğu için şöyle ilginç şeyler de var. Şimdi teknoloji deyince hep şey anlarız. Evet, ses teknolojisi daha iyi olacak, görüntü teknolojisi daha iyi olacak, işte ev içi eğlence sistemleri daha iyi olacak. Onlar okey, onlar gidiyor zaten teknoloji. Fakat benim ilgim şu çekti. Şimdi daha çok evde vakit geçiriyoruz ya, Evde yetiştirilen bitkiler, bu biyofilik evden bahsediyorum. Mesela duvarda kat kat böyle saksı sistemleri ya da işte toprak sistemler ve bunların otomatik sulanan, otomatik gübrelenen, yapay zeka ile büyütülen, yani yapay zeka sadece onların büyümesi için gerekli besini veriyor. İşte kendi sebzenizi yetiştirdiğiniz, mesela teknolojiyi orada kullanmak benim çok hoşuma giderdi.
Bence yapay zeka onunla yetinmeyecek gibi bir his var içimde.
Maalesef. <laughs>
Şey soracağım, bu dijital platformlarda böyle diziler oluyor ya, teknoloji odaklı ve gelecek odaklı. Oralardan hiç böyle feyiz alıyor musun? Besleniyor musun?
Dijital platformlardan.
Yani orada gördüğün fikirlerden.
Elbette yani izlediğimiz şeylerden mutlaka besleniyoruz ama ben çok iyi bir televizyon izleyicisi değilim.
Hı hı.
Çok seçici izlerim, çok az izlerim ama yine de gördüğüm her şeyden etkileniyorum ve besleniyorum.
Evet. Peki şimdi gelecekteki ev ürünü satın alan yeni tip kullanıcı stili nasıl olacak? Bunların özellikleri neler olacak daha doğrusu?
Tüketicilerden bahsediyorsun.
Evet.
Şöyle deniyor, şöyle bir makale okumuştum. Şimdi eğitmen kimliğim olduğu için birazcık o tür konularda böyle şey gitmeye çalışıyorum. Hani kaynaklarla bunları okumak durumundayım zaten. Şöyle diyor makalede, ileride bakıldığında şu an içinde bulunduğumuz dönem, yani 21. yüzyılın başları özellikle tüketiciler için ya da insanlar için diyeyim, büyük bir uyanış olarak görünecek.
Hı hı.
Çünkü artık tüketiciler bilinçli, çok daha bilinçli. Şimdiden bilinçli de o zaman çok daha bilinçli olacaklar ve kör tüketicilik zamanı geçiyor. İnsanlar artık yediklerine içtiklerine daha dikkat edecekler ve çevresel atıkları az olan enerji tasarruflu evlerde yaşamak isteyecekler. Yani bu sürdürülebilirlik yeni damgasını vuracak bence tüketiciliğe de, geleceğin tüketicisine.
O zaman sıkıştıran sorulara geldik şimdi.
Eyvah.
Bizim ekibimiz benden bağımsız bu soruları hazırlıyor.
Eyvah.
İsmi de sıkıştıran sorular.
Eyvah.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Peki. Bir mağazaya girdiğinde böyle profesyonel bir gözle baktığında olmamış dediğin şeyler neler oluyor genelde?
Olmamış bir şeyler oluyor. Neler oluyor dersen de. Bir defa tabii önce vitrine bakıyorum.
Vitrin. Uzmanlık alanın.
Evet, vitrin. Daha dikkat çekici bir vitrin olabilirdi diyorum. Mesela şunu çok görüyorum.
Evet.
Boşluk bırakılmıyor vitrinde. Böyle her şeyi diziyorlar, diziyorlar, diziyorlar. Halbuki o dizdikleri şeylerin de iyi gözükmesi için çevresinde bir boşluk gerekiyor.
Evet.
Bu yapılmıyor. Mesela karma karışık, karışık geliyor bana çoğunlukla ve çok fazla eleman var. Bir derleyip toplayasım oluyor yani. Böyle işte vitrine girip şunu bir düzelteyim diyorum bazen.
Peki bu anlamda böyle hiç beğenmedin ama beğenmiş gibi yapmak zorunda olduğun anlar oldu mu?
Şöyle oluyor. Şimdi bazen direkt firma sahibiyle görüşüyorum ya da işte firma yetkilileriyle.
Hı hı.
Yani evet, beğenmiyorum ama söyleyemiyorum da bazen. Hani çünkü bazen hani danışmanlık görüşmelerinde daha rahat söyleyebiliyorum ama hani bazen de olmuyor yani olmamış diyemiyorsunuz direkt.
Hı hı. Peki hem müşteri ayrıca da bir profesyonel gözüyle baktığında Evidea mağazalarını nasıl buluyorsun bu anlamda?
Çok şirin buluyorum bence. Çok güzel bir konsept.
Sıcacık değil mi?
Evet, tebrik ediyorum gerçekten yapanlara.
Evet. Ben yapıyorum bu arada.
Oh. <laughs> Güzel.
Bunu kim yapıyorsa şu an beni boğacak büyük ihtimalle. <laughs> Şaka tabii ki, ben yapmıyorum.
Evet, yani Türkiye'de gerçekten örneği olmayan çok yeni bir konsept. Daha da gelişebilir, güzelleşebilir. Ama ne güzel, Türkiye'mize hayırlı olsun yani. İyi ki var Evidea.
Peki. Aslında işte görsel anlamda bir danışmanlık veriyorsun. Peki işini yaparken böyle en keyif aldığın sektör hangisi?
Yine herhalde ev derim. <laughs> Evi seviyor. Ev ve mobilyayı çok seviyorum. Yani bu alanda birazcık da uzmanlaştım.
Hı hı. Hı hı.
Ev ve mobilya derim.
Ama bazen de böyle hani terzi kendi söküğünü dikemez ya, böyle kendi evini bir türlü dekore edemediğin, böyle hay Allah olmadı deyip böyle baştan aldığın, dikiş tutturamadığın yerler oluyor mu arada bir?
<laughs> Oluyor. Daha geçen gün konuştum arkadaşlarıma. Hatta söyledi. Şuraya şöyle bir şey mi yapsam yine falan dedi bir arkadaşım. Yani bana söylüyor. Konuyla tamamen alakasız bir arkadaşım. Ben onun söylediği yeri zaten baştan beri biliyorum ama bir o konunun olgunlaşmasını bekliyorum. Böyle şey davranmak istemiyorum kendi evimde, aceleci. Vakit var. <laughs> Yaparım bir ara <laughs> dediğim şeyler oluyor.
Güzelmiş. Rahatsız olmuyorsun yani.
Evet, yok, televizyonun olduğu duvarı dekore etmedim. İtiraf ediyorum. <laughs>
Çok da izlemiyormuşsun zaten.
Evet, oraya bakmıyorum.
Belki o yüzden.
Çok doğru, güzel yakaladın. Nedenini bilmiyordum. <laughs> Sanırım ondan.
Aynen. Bu arada bir bölümümüz var. Bir küçük oyun. Evde kullanılan ürünlerle ilgili bir oyun.
Evet.
Bunu da böyle yapıyoruz. Mesela ben bir tane ev ürünü, mesela sandalye diyorum örnek vermek gerekirse.
Hı.
Son harfi E ile başlayan sen de bir şey söylüyorsun. Senin söylediğin şeyin son harfiyle de ben yeni bir şey bulmaya çalışıyorum.
Ev eşyası mı olması lazım?
Aynen. Yani evde kullanılan herhangi bir şey. Yani evde kullandığımız herhangi bir ürün.
Evde kullanılan herhangi. Tamam.
Sandalye buna bir örnek.
Hı hı.
Böyle bir challenge yapacağız seninle.
<laughs> Peki, tamam. Peki, beklemiyordum bunu. Bakalım nasıl yapacağız.
<laughs> Her zamanki gibi sandalyeyle başlıyoruz.
Sandalye.
Evet.
Elbise desem olur mu?
Olur.
Evde kullandım.
Olur olur. Ben <laughs> de E ile başlayan bir şey buluyorum.
<laughs> Zordu.
Ben hep
<laughs>
elektrikli ütü.
<laughs> Güzel.
Ü harfiyle ilgili bir şey bulacaksın.
Üzerlik tohumu.
Özellik tohumu.
Evet, ben onu yakarım mesela.
U.
<laughs> Evet.
O zaman uzatma kablosu.
Çok güzel. Abla su. Gene o eyvah. <laughs> Ustura.
Ustura. A. Abajur.
Abajur. Resim.
Resim. M. Masa.
Masa. Askılık.
Askılık. Keser.
Eser. <laughs> Senin aklına gelmiyor böyle. Ne olabilir? R, R, R.
I, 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 I.
Ah, aklıma gelmiyor. Olacak şey değil.
Bip.
<laughs> Şey.
<laughs> Maalesef kaybettin. Çok üzgünüm.
<laughs>
Ama sonuçta genelde ben hep kaybediyordum.
Gerçekten.
Genelde bugüne kadar çok az kazandım. Genelde kaybediyorum ama sana kazandım. Nasıl oldu bilmiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Belki sen çok hazırlıksız olduğun için.
Heyecandan ben belki. Evet, hiç beklemiyordum.
Yine de çok keyifliydi.
Neyse.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Güzel oldu.
Peki seni burada ağırlamak çok güzeldi. Acil İhtiyaç Projesi Vakfı'na senin adına bağışta bulunduk.
Teşekkür ederim.
Kabul buyur lütfen. Seni burada ağırlamak çok güzeldi Mine.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum ben de. Çok keyifli, enerjik bir programdı.
Geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Burasını her zaman bekleriz.
Teşekkürler.
Mağazalarımızı da bir gözden geçir yine de her ihtimale karşı.
Evet. Evet. Geçireceğim.
Profesyonel fikirlere her zaman açığız.
Ne güzel.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, Evim İçin Podcast'ini burada sonlandırıyoruz. Evidea sponsorunda ben de Cem Mert Hakan ve konuğumuz sevgili Mine buradaydı. Bir sonraki podcast'te yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.